Müdürüm.
Bu ne ya?
Müdürüm.
Oğlum biz mafya babası değiliz ki.
Müdürüm mafya babası değilsiniz ama koskoca emniyet müdürüsünüz.
Şuraya bak ya. Oğlum bizim zamanımızda böyleleri de yoktu işte. Bizim zamanımızda yalakalar bile farklıydı.
Ya müdürüm yalakalık değil, estağfurullah.
Müdürüm izninizle.
Kolay gelsin Veli Bey.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkürler, buyurun.
Kontrol edelim mi?
Ee, yok sadece kimlik, ehliyet bakalım yeter.
Tamam.
Ee, biraz daha ileri alalım mı? Çünkü arkada biraz birikme olacak gibi. Şöyle buyurun, şöyle buyurun. Evet, buyurun buradan ehliyet kimlik kontrolü. Sen şu motoru bir kenara bir çek bakayım bir. Ben bir tur bir bineyim bakayım motorun nasılmış. Bir bakayım bir motoruna, bir bakayım.
Ehliyet
Bakayım bir.
Mitro her bir bok var.
Bizi gösterebilir miyim?
Bakayım bir motorun güzel miymiş? Dur bakayım.
Kimlik de aynı şekilde, sadece ehliyet yerine kimlik gösteriyor.
Memurum ben de benim, ben de benim. Bak, çalarsınız malarsınız.
Ben geleceğim şimdi, geleceğim. <laughs> Vay arkadaş ya.
Yo yo ben de benim, ben de benim.
Oo güzel dönüyor ha.
Ben buna her şeyi verdim.
İyi tamam, şimdi geç sıraya, ehliyet kimlik soracağız sana, geç.
Annemin Parayı çaldım, bunu aldım beyefendi.
Tamam yapma sen öyle şeyler bir daha. Bin motoruna da ehliyet kimlik soracağız sana. Ehliyet kimlik görebilir miyiz acaba?
Tabii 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 tabii. Bir dakika hemen sana çekiyorum. Hemen şöyle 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 görüşürüz.
Şu an var ya yani.
Evet.
Yani.
E, teşekkür ediyoruz biz beyefendiye. <laughs> Neyse biz işimize bakalım en iyisi.
Sıra bende mi? Arkamda başka biri var mı?
<laughs> Ya bu kadar düzeni kurmuşuz. Burada çok kaliteli bir rol yapıyoruz. Ee, kral kimse kalkıp da seni kovalamaz şu an. Yani. Tamam söyle kimliğini söyle. Kimliğini söyle bakalım oradan. Sen kimliğini ver biz bakalım. Kendini yorma.
Beyefendi gelir misin? Müdür bey. Ehliyeti yok.
Beyefendi özür dilerim ya.
Ya bu adamı salın, bu adamı salın. Güzel kardeşim, sen yoluna devam et. Bugünlük ben seni görmedim, sen beni görmedin, tamam mı? Senin güzel hatırın için.
Sarhoşlar yine geldi ya.
<laughs> Bir ehliyet, ehliyet kimlik soralım. He, dur bakayım sen burada dur. Dur şimdi dur. Al bunu direkt, al bunu direkt al. Beyefendi inelim aşağıya, zorluk çıkartmayalım lütfen.
Ya. Ben görmüyorum, gözlerim kötü.
Rica ediyoruz beyefendi.
Gözlerim kötü.
İnebilir misiniz acaba araçtan?
Tabii.
Tamam. Bize bir ehliyetinizi, kimliğinizi verir misiniz?
Kime vereyim, size mi?
Yok. Şu personelimize verirseniz ilgilenecek sizle. Sadece ehliyet ve kimliğinizi gösterin yeter. Yolculuk nereye? Yolculuk nereye? Yolculuk nereye?
Ne oluyor?
Tamam ben seni
Çılgınlık yapıyoruz ya.
Bana kask verirseniz.
Tamam, yolculuk nereye?
Eskişehir'e gideceğiz biliyor musunuz?
Bana bir kask hediye.
Nereye? Irak mı? Irak'ta ne yapacaksınız ya?
Irak gitmeyeceğiz. Eskişehir'e gideceğiz. Bu sonraki
<laughs> Eskişehir'e mi?
Evet evet.
İyi.
İyi. Ee, nasıl havalar? İyi mi?
Arkadaş burayı açabilir misin? Adam geçecek de.
Tır gideceğine geçiş sağlayabilirsin.
Hı, anladım.
Tamam, tamam.
Ee, bir alkol metre e, şey yapalım ya, bu arkadaşlar biraz e, nane limon gibi.
Ben de bir şey yok ki. Ben, ben şoförü
Benim.
Kanka gel yarış yapak, gel gel.
Ben arabadan
Tamam, rutin kontrol beyefendi, endişeniz olmasın.
Gel, Gel yarış gel.
Şöyle bir kenara buyurun. Kenara buyurun şöyle.
Yarış
Ama, ama on bin lira ha.
Ne oluyor ya?
on bin lira, gel gel.
Bir şey var.
Gel yarış gel.
Burada fazla ses çıkarmayın.
Memurum.
Tamam yok bir dakika, C G yarış soruyorum.
Güzel kardeşim.
Memurum, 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 yarış ediyor.
Güzel kardeşim. Hadi bak yarışınızı şu bak şu yolda yapın hadi.
Yarış teklif ediyor. Memurum, yarış teklif ediyor.
Tamam bak il- ileride yapın bak. Hadi ileride.
Oğlum aç lan yolu. Nasıl sürüyorsun kanka arabayı ya?
Canım sakin ol. Tamam sakin ol. Gerilme, sinirlenme.
Tamam abi pardon. Baksana abi çarpıyor sürekli. Motor
Yok yok. Onu, onun kafası biraz güzel. Onu biraz idare et kardeşim be.
Yok yok geri.
Yavaş.
Öyle öyle bir işim işi.
Yavaş.
Ben kaç defa geleceğim öyle.
Bu beyefendiden aldık ama az önce bu arabadan aldık diye hatırlıyorum.
Bak kim olduğunu duyunca geri gidiyor.
Ehliyeti vardır. Yani
Buyurun gösterdim.
Camı açabilir miyiz artık?
Geçebilirsiniz beyefendi, buyurun.
Aha. Belediye Başkanı Recep Vatansever seçim komu. Aha, belediye rolü geliyor.
Tıklarsan
Ay.
Tıklattım zaten.
Veremiyorum ehliyeti beyefendi. Eller
Olur. Gösterseniz de olur.
Alayım mı bunları?
Nasıl göstereceğim peki?
Şu, e, şöyle.
Çantam arkada da.
Kapalı şu yoldan geçiş sağlayın.
Ha, çantanız arkada.
Vereyim hemen.
Ya oğlum o ne ya?
Maalesef olmaz, maalesef.
Ama terlemiştir ne? Yarrak kafası.
Buyurun.
Ehliyetinizi göstermeniz gerekiyor.
Ha.
Devam edebiliriz.
Ehliyetimi kime göstereyim?
Bakmış mıydın onun ehliyetine?
Tamam şöyle sağa yanaşayım, sakin ol.
Araba çalmış müdürüm, araba çalmış gelin.
Ee, bunlar sarhoş.
Buyurun.
Ya belli zaten bunların tipinden. Uygulayalım bunları, işlem uygulayalım ya.
Buyurun gösterdim ama.
Şu tipe bak ya. Tır sürüyorlar bir de.
Arkadaş. Beyler.
Süremiyor ki. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Vallahi billahi ya.
Müdürüm bir bakar mısınız iki dakika?
Buyurun.
Ee, bir röportaj yapmak istiyoruz da size.
Tabii memnuniyetle, memnuniyetle.
Buyurun müdürüm, takip edin lütfen.
Hemen gelelim.
Tutar mısın? Enes memurum şunu bir
Müdürüm geldi. Röportaj
Hoş geldiniz müdürüm, hoş, geldiniz.
Hoş buldum. Sizler de hoş geldiniz.
Gelin e, hemen söyleyeyim yayında.
Hemen.
Yanıma geçin.
Hemen geldim şöyle. Röportajım bitsin geleceğim.
Size sorular soralım.
Yok yok, kimse şiddet uygulamaz. Kimse kimse şiddet uygulamaz.
Memurum ben de oturabilir miyim?
Ee, buyur otur.
Beyler uzaklaşır mısınız?
Ben de oturacağım da çok oldu.
Oturun, oturun.
Abicim yayını bölme lütfen.
<laughs> Röportaj diyeyim. Dur sonra konuşuruz hadi. Evet buyurun.
Tamam ben bu arka, arkada oturuyorum.
Ee, müdürüm isterseniz biz size sorular soralım, cevap verin.
Evet.
İsterseniz de kafanıza göre yapalım.
Olur. Na- nasıl isterseniz. Olur.
Tamam, sorular Sorular sor.
Tamam.
Son günlerde gişedeki ve şehirdeki çatışmalar gerçekten arttı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Evet, e, yani bu konu hakkında e, tabii ki de e, üzüntü içerisindeyiz. E, üzüntü içerisinde olmamız ile birlikte e, tabii ki de benim burada olmayışım, e, personel arkadaşlarımızın, e, silah arkadaşlarımın daha doğrusu, e, tabii ki de eksiklikleri, e, aynı zamanda eş zamanlı olarak görevde olamamaları, e, bu gibi şeylerden ötürü tabii ki de bir e, buruklukta yaşıyoruz. Ama e, tüm İstanbul halkı e, gerçekten bize güvensin, emin olsunlar ki e, en kısa sürede artık İstanbul'u çok huzurlu bir yere çevirmek için elimizden geleni e, yapmaya bugün itibariyle başladık. Bundan sonra da İstanbul'un ne kadar huzurlu bir yer olduğunu, suç oranının ne kadar da düştüğünü hep birlikte yine televizyon karşısında, televizyon karşısında birlikte tartışacağız.
Ee, peki e, son zamanlarda illegal e, yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden olan kişiler e, kolluk kuvveti yani jandarma hakkında pek çok iddiada bulunuyor. E, işlerini yapmıyorlar, güvenliği sağlayamıyorlar. Biz onlardan güçlüyüz, bize bir şey yapamazlar gibi. Bu iddialara ne demek istersiniz?
Yol kapalı mı ya? Yol kapalı mı?
Evet, e, şimdi bu sorunuzun cevabı için de e, kimin söylediği hakkında bir fikrim yok. E, ben böyle bir şey de duymadım açıkçası. E, şu mor Tofaş'a rica eder misiniz? Şu rica edin ama kötü davranmayın. E, artık şunu durdursun. E, biz durduracağız yoksa aracını bağlarız yani kullanamaz bir daha, bilgisi olsun. E, çok özür diliyorum, çok pardon, kusura bakmayın.
Memurum buyurun.
Ee, şimdi bu süreçte kimin bunu söylediğini bilmiyorum. Yani yeraltı dünyası olarak kimi kastettiğiniz de önemli.
Burada kaldı be.
Ee, şimdi bu süreçte şunu tabii ki de bildirelim.
Ben gidiyorum.
Bu yeraltı dünyasındaki ünlü isimlerden kastınız e, yani bir isim verebilecek misiniz? Ona göre konuşalım.
İsim vermek gerekirse yani benim de önceden tanıştığım tanıdığım kişi
Müdür güveni al, müdür güveni al, müdür güveni al.
Tamam, sakin olun. Sakin olun. Siz etrafa bakın. <laughs> Sakin olun, tamam.
Beyler, sakin.
Sakin olun.
Kalaşnikov sıkıyorlar.
Tamam, sakin olun. Sakin olun. Panik yapmayın.
Müdür güveni al.
<laughs> Oğlum sakin olsanız.
Valla boka sardı ya.
Gençler, gençler sakin olun. Panik yapmayın, sakin olun. Evet, yani önceden tabii biz e, yıllar önce biz burada e, çok büyük çatışmalar girdiğimiz için bunlar bize çok e, incik boncuk şeyler geliyor. Her neyse, sorunuzun cevabına gelelim.
Ee, yani şimdi yeraltı dünyası dediğiniz şeye ben inanmıyorum. Ee, evet, şehrimizde e, mafya olarak isimlendirebileceğimiz topluluklar var. Bunu da kabul ediyorum ama e, bunların ünlü isimler olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bunlar ünlü isimler değiller. Tamamen sokaktaki gençleri toplayıp kendilerini tatmin etmeye çalışan e, ağır abiler olarak adlandırıyorum ben bu kişileri. Yani ünlülük konusu e, bu dediğinize ben katılmıyorum. E, tabii insanlar halk arasında nasıl e, bu şekilde değerlendiriyorsa e, halkın kararına saygı duyuyorum ama kesinlikle teşkilatımız içerisinde şu kişinin peşine mutlaka düşmeliyiz dediğimiz bir e, ünlü mafya babası ya da mafya diye adlandırdığımız topluluk yok. Açık konuşalım.
Kanka ehliyetim evde kalmış ya. Memurum kusura bakmayın. Ehliyetim evde kalmış.
Oğlum olaya bak
Ya biraz sessiz kalsa çok güzel olacak.
Valla memurum ehliyetim evde kalmış.
Hem izleyenler için hem
Valla bugünlük bugünlük bugünlük.
Evet aslında e, şurada bir dükkanın içerisinde yapsaydık e, çok daha iyi olurdu.
En büyük, en büyük, Memurum, bugün Ben arabam lazım ya.
Çünkü burası işlek bir çevirme.
Binamıza geçelim.
Tampon düştü.
Müdürüm isterseniz evet terapi binasına geçelim daha rahat olur.
Ee, E, şu an buradaki çevirmeyi yalnız bırakamam ama.
Tamam bir de şey geçelim o zaman, dükkana geçelim.
Tamam tabii.
Olur.
Bekle bakayım.
İşte ya böyle vatandaşa can feda.
Çatışma var, yukarıda çatışma var, yukarıda çatışma var, yukarıda çatışma var.
Tamam hadi sen git bir müdahale et de gel. Tamam hadi. Git bir müdahale et de gel sen.
Müdür.
Buyurun.
Müdürüm, müdürüm beni aldılar ya.
Diyorum sizinle de.
Ne yapacakmış?
Götürmezsen devlete çıkacağım falan diyor.
Nereye götürmezsen? Yok öyle bir şey ya. Götür karakola.
Günler. Ele takma.
Müdürüm bakın sizin için ya, seviyoruz. Polis arkadaşlar.
Evet, e, geldik bakalım.
Vereyim, daha yeni vurdum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Daha yeni vurdum bakın, daha ben yeni indirdim.
Kameram yok kanka. Ofiste unuttum kamerayı.
Gel.
Teşekkür ediyorum.
Gel, gel.
Çok sağ olun. Ehliyet kimlik gösterebilir misiniz rica etsek?
Göstereyim hemen.
Tamamdır.
Devletimiz burada çalışıyor ya.
Seni bekleteceğim biraz.
Buyurun gösterdim.
Ha e, tamam buyurun. Bana gösterdi. Buyurun devam edebilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Müdürüm bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bu arkadaş yoldan geçerken karşıda kumarhane var. Oraya gideceğim dedi, sonradan çevirmeye başladı. Kumarhane falan diyor.
Kumarhane yok.
İlgilenelim.
Yalan.
Beyefendi var mı öyle bir şey?
Aa buradan geçebiliyor musun?
Estağfurullah, ne kumarhanesi benim işim, işim olmaz öyle şeylerle ya.
Geç geç buyur. Anladım. E tamam yokmuş. Boş ver. Yoksa.
Ne haber gençlik?
Nasılsınız memurlar? Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Sana da kolay gelsin çiftçi abi.
Müdürüm.
Şuralarda tarla var.
Bak.
Nerede?
Bir dakika,
Tarla var.
<laughs> Yukarıda tarlalar. Burada yok, burası şehir.
Şehir mi? Bana öyle dediler ya.
<laughs> Yanlış yönlendirmişler seni.
Bizim de şehirci oldum. Şurada sosyalleşiyorum bir dakika.
Hoş buldum.
Bir ehliyet kimlik rica edebilir miyim? Gösterebilir misiniz?
Arabamın kusuruna bakmayın kızlar.
<laughs> Alıyorum hemen.
Ben de alayım mı Veli Bey?
Buyurun.
Ben alayım hadi. Ver lan ehliyet.
Tamamdır. Emir Karadayı değil mi Emir Bey?
Evet.
Bekle bekle.
<laughs> Ver bana.
Evet Memur Bey.
Orada bir daha.
Şöyle buyurun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi günler dilerim. Ya vurmasana kardeşim
İyi günler. İyi akşamlar.
Çıkayım
Az bir az bir kenara çek. Az bir kenara çek, bir in bak, ben sana göstereceğim. Öyle yanlamayacaksın bak. Öyle yanlayamazsın bu arabayla.
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Aha.
Bekle.
Hemen bir bakın bakayım şuraya.
Eğilin, eğilin. Eğilin müdürüm, eğilin.
Yardım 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 yardım.
Lan şurada bir yanlayalım dedik.
Ya kolsuzlar sıkıyor ya.
Evet, gösterecek misin?
Müdürüm istersen siz içeri doğru geçin.
Yanlayamadık arkadaş ya.
Ne yapıyor?
Ya kanka götünü siktim ama senin ya. Beyler benim rolümde bakın böyle şeyler yapmayın. Götünüze de yarak aramayın.
Müdürüm araçları hemen hazırlatıyorum.
Tamam mı? Gidelim karakola.
Bu pembe tofaş kim ya?
Yani beş araba geldik. Nasıl yani iki araba dönüyoruz anlam veremiyorum şu anda. Ya
Uzaklaş
İki oldu bu. İki oldu bu.
Uzaklaş, uzaklaş.
Evet, araçları hemen bırakalım araçları. Hiç burada durmasın. Hemen gidin bırakın arabaları.
Otoparka beyler. Otoparka, araçlar otoparka.
Yavaş yavaş bağırtmayın şu motorları.